Devam edelim. Gri ince bir ceket aldım. Deneyelim. Bu aslında ceketimsi bir şey. İçi böyle astarlı. Ay ben yine atkı almışım. Ama bunu neden aldım biliyor musunuz? Bu atlarımla birebir aynı ton. Yani bunu almak zorundaydım. Zaten atkı görünce dayanamıyorum. Ve Zara'dan son parçam. Şöyle düz, olaysız bir kazak aldım. Bakın her şeyle olur. Bu renk bana hiç yakışmıyor gerçi. Bana daha birkaç ay alışveriş yok. Bir şey göstereceğim ama bana kızmayın. Sizce bunun içinde ne var? Evet, yine atkı almışım. Yani <laughs> normal değil. Durun şunu bir takayım. Benim atkı doyumsuzluğu. Bir de atkıyla kombin yapmışım. Şöyle bir toka almışım. Topuz yaptığımda atkıyla böyle çok tatlı durur diye düşündüm. Ve son parça. <coughs> Bunlar video için birkaç gündür bekliyordu. Hep toz tutmuşlar. Yine pul biber. Aslında Zara'dan aldığım cekete benziyor. Bu aydınlanmayı şu an yaşadım. Göstereyim. Şuraya makyaj sürülecek diye korkuyorum. Yani bu çok daha güzel bir ceket. Sadece bunun arkasında bir yazı var, onu sevmedim. Şöyle arkadan duruşu. Onun dışında güzel gibi. Bilmiyorum, alırken daha güzeldi bunlar ya. Şu an bir böyle etkilenemedim. Bir de online aldıklarım var. Geldikten sonra onları da paylaşırım.